Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Korku Hastanesi iki oynayacağız. Korku oyunları çekmedim. Bugün de çekim dedim. Bu gördüğünüz gibi şey neydi o? Korku Hastanesi birden kalma. Biz de şimdi Korku Hastanesi iki çekeceğiz. Gizli dosyaya ulaşmak için hastaneye gir. Aa, bu bizim şeydi değil mi? Hanımefendi, bizim kurtardığımız hanımefendi.
This way.
Koşmuyor lan. Allah Allah. Ne oluyor lan? Aa, ben korkar, <laughs> korkacağım bak. Uzun zamandır oynamadığım için hiç yani bilmiyorum. Şöyle içeri girebilir miyiz? İçeriye de giremiyoruz. Açın lan kapıyı. Aha. Kapı kilitli, anahtarı. Anahtarı bulmalısın. Ay. Oğlum bak. <laughs> Şöyle şakalar yapma bak. Vallahi ödüm, ödüm kopuyor. Ha, dur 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 hatırladım hatırladım. Şimdi biz buradan anahtarı alacağız. Arkamızdan birisi gelecek. Ay.
Damn it.
Ben burayı biraz hatırladım. Ay, şuna dokundu. Çünkü oynamıştım. Arkanda diyor. Ben kaçacağım abi. Ben hiç bakmayacağım. Korktuğum için abi uzun zamandır oynamıyorum. Alışmam lazım. Girdim. Evet gençler, bu arada yani dostlar bu katta veya da alt katta, alt kata inmek için farklı bir anahtar gerekiyor. Bu arada gençler küfür edebilirim yani, onun için kusura bakmayın. Hemşireler. Şurada mıydı? Yanlış hatırlamıyorsam. Ay. O neydi lan? O neydi kız? Hiçbir şey yok.
What is this?
Nereye gitti lan o? Burada gidiş yoksa biz de o adamın gittiği yerden gideceğiz galiba. Büyük ihtimal. Bence büyük ihtimal oradan gideceğiz. Benim hatırladığım kadarıyla öyle bir şey vardı ama zaten bu kapı açılmıyor. Ne oluyor lan? Aa, farklı anahtar. Koş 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 koş. Şimdi Bodrum, Bodrum'a ineceğiz büyük ihtimalle. Bura değil.
Evet, girdik.
I can't find it.
Dosyaları bul. Dosyalar alt kattaydı büyük ihtimal. Yok. Alt kat boş muydu lan? Yo, bu- buradaydı aynen aynen. Burada değil. Burada da değil. Burası ne lan böyle? Açamıyoruz ki. Burada değil. Ama ben hatırlıyorum, dosyalar buradaydı. Burada da değil. Çünkü biliyorum. Buradaki bir tane kitaplıktaydı. Ay, bu ne? Ay, abi korktum bakın, nefes nefese kaldım. Gerizekalı birisini yiyordu. Ay. <laughs> Abi yapma şuraya kadar bak. Korkuyorum bak. Kapı kapandı lan. Ha? Ha boş ver gizli dosyaları, ben çıkmak istiyorum. Ha buldum. Nereden çıkıyoruz lan? Ha. Kaç git. Ay. Burayı da bana yürütüyor. Ay abi. <laughs> Rahatsız oldum bak. Bin. Evet arkadaşlar, Korku Hastanesi iki ile bitirdik. üçe bakmayacağım çünkü üçü oynadım ben. Çok korktum yani. <laughs> Neyse gençler, bu videonun daha sonuna geldik. Korku videosu istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.